T V Malatya ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenlerimiz. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenlerimiz, geçtiğimiz Şubat ayında Malatya Şehirler Arası Otobüs Terminali Maşti'de yaşanan ve iki kişinin silahla vurularak yaralandığı olayın güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Geçtiğimiz Şubat ayında Malatya Şehirler Arası Otobüs Terminali'nde yaşanan ve iki kişinin silahla vurularak yaralandığı olayın güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülere kavga anı ve sonrasında iki kişinin silahla vurulması yansıyor. dokuz Şubat iki bin on altı günü Şehirler Arası Otobüs Terminali Maşti'de yaşanan kavgada M Ç ve F Ç silahla vurularak yaralanmıştı. Silahlı saldırgan olaydan sonra kaçarken kavgada darp edilen Unkapı Plakçılar Çarşısı'nın tanınmış isimlerinden Uslu Kanbay, saldırının kendisine yönelik gerçekleştiğini iddia etmişti. Kaçan şüpheli S A, Malatya Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince kısa sürede yakalanarak gözaltına alınmış ve sevk edildiği nöbetçi mahkemece tutuklanarak E tipi cezaevine gönderilmişti. Silah ve satırın kullanıldığı kavga ise otogarın güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde yaşanan koşturmaca sonrası yaşanan kavga ile birlikte kalabalık toplanmakta. Sonrasında ise şüpheli S A birden içeri girerek elindeki silahla sağa sola ateş etmekte. Bu sırada iki kişiyi silahla vuran S A bir süre tehditler savurduktan sonra beraberindekiler ile birlikte kaçmakta. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği tarafından düzenlenen İhracatın Yıldızları iki bin on beş ödülleri töreninde Antalya, Burdur ve Isparta'da ihracat yapan firmalara ödülleri verildi. Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi, Türkiye'nin bir Kasım'dan sonra yakalamış olduğu siyasi istikrarı heba etmeye, bu gücü, bu enerjiyi başka alanlara taşımaya çalışanlar var dedi. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği tarafından düzenlenen İhracatın Yıldızları iki bin on beş ödülleri töreninde konuşan Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi, iki bin on beş yılının bölge için zor bir yıl olduğunu söyledi.
Bütün turizm camiasına destek olabilmek, omuz verebilmek için gece gündüz gayret gösterdik ve yine sektörden gelen taleplerle birlikte bir paketi Turizm Bakanımız ve hükümetimiz açıkladı. İnşallah umuyoruz ki bu paket sizlere bir nebze olsun nefes aldırır.
Çünkü sizin varlığınız, bu ülke için gayretiniz bizim için çok önemli. Nerede ne zaman sıkıntı duyarsanız bizler sizlerin yanında durmak, önünüzü açmak zorunda hissediyoruz.
Bakanlık olarak her zaman turizm camiasının yanında olduklarını ifade eden Tüfenkci, yeni bir ihracat teşvik paketini yakında açıklayacağız diye konuştu.
Ekonomi Bakanlığımız yakinen biliyorum, birlikte çalışıyoruz. Yeni bir ihracatı teşvik paketini yakında açıklayacak. Ve bununla hem yeni pazarlara siz gir-, girmenin anahtarını yakalamış olacaksınız, hem de var olan ihracatçılarımızın sorunlarını çözme noktasında sizler biraz daha adım atmış olacaksınız. Biz bir yandan bu ticaret zincirini iyileştirmeye çalışırken bir yandan da hangi pazarlara nasıl desteklerle girebiliriz, hangi pazarlara hangi ürünler uygun olur, o pazarlara uygun üretimi nasıl destekleriz, onun hesabını yapıyoruz.
Son günlerde ülke içerisinde yaşanan gelişmelere de değinen Bakan Tüfenkci, refah düzeyini nasıl artırırız, ülkemiz insanımızı nasıl zenginleştirebiliriz, bunun hesabını yapıyoruz dedi.
İstiyoruz ki ülkemizin gündemi hak ve özgürlükler olsun. Ama birileri özellikle enerjimizi boşa harcatmak adına her türlü kirli senaryoları maalesef ülkemiz üzerinde oynamaya çalışıyorlar. Bunun dış mihrakları var, iç mihrakları var ve Türkiye'nin bir Kasım'dan sonra yakalamış olduğu siyasi istikrarı heba etmeye, bu gücü, bu enerjiyi başka alanlara taşımaya çalışanlar var. Buna taşeronluk yap- yapmaya çalışanlar var. Ve onun içinde son zamanlarda özellikle ülkemiz terör belasıyla maalesef karşı karşıya. Bu terör belasından Allah'ın izniyle kurtarmış olacağız.
Kırmızı Hayatın Rengi Olsun projesi kapsamında Malatya'ya gelen kırk dört şair ve yazar, dünya barışı ve çocuk hakları için yürüdü. Malatya Park, Şehit İbrahim Tanrıverdi Sanat Sokağı arasında yapılan yürüyüşe şair ve yazarların yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, AK Parti M K Y K üyesi Öznur Çalık, Vali Yardımcısı Ömer Dağdeviren, Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat ile çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi, bürokrat, vatandaş ve öğrenci katıldı.
Kırmızı tişört, atkı ve karanfiller ile Türk bayraklarının yer aldığı yürüyüş sonrası Şehit İbrahim Tanrıverdi Sanat Sokağı'nda yazar Nilüfer Zontul Aktaş tarafından basın açıklaması yapıldı.
Tellere takılmış uçurtmaları çıkardık bugün. Kafeslerdeki tüm kuşları saldık. Penceresiz duvarlara kalemle ışıklar yaptık. Gözleri gülsün diye çocukların. Birlik vaktidir an. Tüm renklerin şu güzel vatan topraklarında güzellik katmasını, farklılığın bereket olması temeliyle iyi insanlar yetiştirmek istiyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır yaptığı konuşmada bugün güzel bir etkinlik yaptıklarını belirtti.
Bizler çocukların şöyle baktığımız zaman onların masumluklarının, yüzündeki tebessümün ve böyle etrafına yaydıkları o güzel barış, huzur ikliminin bozulmasını arzu etmiyoruz. Dolayısıyla kanı gördüğümüz zaman savaşları değil, barışı görmemiz gerekiyor. Bunun için kırmızının rengi hep barış çağrıştırsın diye bu kampanyaları aslında düşünce bunun üzerinden ortaya çıktı. Bölgemiz ateş çemberi ve burada en çok çocuklar mağdur oluyorlar. İnşallah hiçbir e, ülkede, dünyanın hiçbir noktasında da e, böyle e, vahşetlerin olmaması en büyük temennimiz.
AK Parti Malatya Milletvekili Öznur Çalık ise kırmızıya olması gereken anlamı yüklemek üzere çok güzel bir programın organize edildiğini belirtti.
Kırmızının esas rengini ve olması gereken anlamını yüklemek üzere çok güzel bir program organize etmişler. Çocuklarımızın pankartlarında görüyorsunuz. Çocuklar hep gülsün, hiç ağlamasın. Ölmek için değil, yaşamak için varız. Kırmızı hayatın rengi olsun, kırmızı hayatın rengi, ölümün rengi değil diyor çocuklar. Ve bayrağımızın rengi olan kırmızı, şehitlerimizin kanıyla yoğrulmuş vatanımızın rengidir aslında. O kırmızı al bayrağımızı sonuna kadar dalgalandırmak için canımız pahasına bütün mücadeleyi geçmişte atalarımız verdi. Bugün de bizler vermeye hazırız. Hayatın rengi kırmızı olsun diyorum.
Açıklamaların ardından etkinliğe katılan yazar ve şairler protokol eşliğinde Malatya Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'ni gezdi. Atölyeleri tek tek gezerek kursiyerlerle sohbet edip etkinliklere katılan yazar ve şairler merkezin çok güzel olduğunu belirtti.
Kırmızıyı sevdiğini bilseydim hayallerim kıpkırmızı olurdu. Sen bir defa konuş, sen bir defa gül, kumru ebrular yapalım seninle, serpmeli ebrular, bülbül yuvası, hercai menekşe, gonca ve sümbül.
Şimdi sizleri Yeşilyurt'a götürüyoruz. Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, sürdürülebilir belediye anlayışının sağlanması için görüşlerine her zaman öncelik verdiği mahalle muhtarlarıyla istişare ve değerlendirme toplantısında bir araya geldi.
Elhamdülillah.
Yeşilyurt Belediyesi'nin kaliteli, hızlı ve etkin hizmet anlayışının hayata geçmesinde büyük emek sarf eden, mahalle muhtarlarıyla sürekli temas halinde olan Başkan Hacı Uğur Polat, ilçe sınırlarında görev yapan seksen iki mahalle muhtarıyla bir araya geldi. İstişare toplantısının açılış konuşmasını yapan Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, terör örgütlerine yönelik gerçekleşen operasyonlarda şehitlik makamına ulaşan asker, polis ve güvenlik güçleri için taziye dileklerini iletti.
Mardin'de şehit olan hemşehrimize ve bütün şehitlere Rabbimden rahmet diliyor. E, aile efradına da e, sabrı cemil niyaz ediyorum.
Mahalle muhtarlarıyla aynı hedef ve dava peşinde olduklarını ifade eden Başkan Polat, hizmetlerin halka ulaşmasında muhtarların köprü vazifesi gördüğünü ve önemli görevler üstlendiklerini söyledi.
İki yılı geçirdik. E, muhtar arkadaşlarımızla biz bir aileyiz. Bunu artık söylememize de gerek yok. İki yıllık geçmişimiz gerek ben, gerekse başkan yardımcılarım, gerekse müdür arkadaşlarım, gerekse de Yeşilyurt Belediyesi çalışanları, en altta çalışan arkadaşım, bir kardeşim dahil olmak üzere biz bir aileyiz, biz büyük bir aileyiz ve biz hep birlikte Yeşilyurt'un hizmetindeyiz.
Muhtarlar Derneği Başkan Yardımcısı Ramazan Korkmaz, düzenlenen istişare toplantısı nedeniyle Başkan Hacı Uğur Polat'a teşekkürlerini sundu.
E, muhtarlarımızın e, sıkıntıları, sorunlarıyla istişare toplantısını zaman zaman içerisinde belediye başkanımız tarafından gerçekleşiyor. Zaten e, kendisine ulaşmak da çok kolay olduğu için e, hemen hemen zannederim ki e, toplantı halindeymiş gibiyiz. Her hafta zaten halk gününde de e, muhtarlarımız başkanımızı görüyor.
Yeşilyurt Muhtarlar Dernek Başkanı Salman Şahbaz ise toplantı sırasında yaptığı açıklamada böylesine faydalı bir toplantı düzenledikleri için teşekkür ederim dedi.
Belediye başkanımız tüm muhtarlarımızın sorunlarını yerinde görerek ekibiyle birlikte devamlı muhtarların yanında olduğunu gösteren bir belediye başkanımızdır. Kendisi projecidir. Akla, bilime, ondan sonra <clears throat> bilgiye, istişareye önem verdiğinden dolayı özellikle kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Kayısı Kent Muhtarlar Dernek Başkanı Erdal Yağlıcı ise konuşmasında son dönemlerde terör operasyonlarında şehit düşen güvenlik güçleri için başsağlığı diledi.
Mardin Nusaybin'de şehit olan Değerli polisimizin biz bir kez daha terörü muhtarlar olarak, derneğimiz olarak, Malatya olarak, millet olarak bir kez daha kınıyoruz. Bugün de değerli başkanımın muhtarlarımızla istişare toplantısına hepiniz hoş geldiniz diyor.
Ve Doğanşehir'deyiz. Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş birinci yıl dönümü Doğanşehir ilçesinde büyük coşku ile kutlandı. Törene katılan engelli bir gencin Türk bayrağına gösterdiği sevgi vatandaşları oldukça duygulandırdı.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Savcılarım, ilçemizin
Doğanşehir'de Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş birinci yıl dönümü nedeniyle tören yapıldı. Tören saat on otuzda Atatürk anıtına çelenk konulmasıyla başladı. Bu sırada orada bulunan engelli bir gencin Türk bayrağına gösterdiği sevgi, protokol başta olmak üzere tüm vatandaşları duygulandırdı. Türk bayrağını birkaç kez öpen genç daha sonra bayrağın karşısına geçerek saygı duruşunda bulundu. Törende bir konuşma gerçekleştiren Doğanşehir İlçe Emniyet Müdürü İbrahim Altıntaş, Doğanşehir'de polis, halk dayanışmasını düzenlenen tören sayesinde daha somut bir şekilde gördüklerini ifade etti.
Göreve başladığım günden itibaren zaten e, yakından müşahede etmiş olduğum e, polis halk dayanışmasını bugün daha somut bir şekilde görmüş oluyorum. Bundan çok memnunum gerçekten. Ülke olarak gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Ancak bu tabloyu sürdürdüğümüz sürece üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir meselenin, sorunun olduğunu düşünmüyorum. Bu vesileyle tekrar teşrifleriniz için teşekkür ediyorum.
İnsan zekasına direkt olumlu etkileri olduğu bilim adamları tarafından onaylanan satranç branşının toplumda yaygınlaşmasını hedefleyen Yeşilyurt Belediyesi'nin Türkiye Satranç Federasyonu Malatya İl Temsilciliği ile ortaklaşa organize ettiği ikinci Yeşilyurt Ulusal Satranç Şenliği Başkan Polat'ın ilk hamlesiyle başladı. Aklına Sağlık sloganıyla bu yıl ikincisi düzenlenen Yeşilyurt Ulusal Satranç Şenliği'nin açılış töreni Çavuşoğlu Mahallesi'ndeki Büyükşehir Belediyesi'ne ait kapalı spor salonunda yapıldı. Malatya ile birlikte toplam on bir ilden gelen üç yüz on sporcunun katılımıyla minikler, küçükler, yıldızlar kategorilerinde iki gün sürecek olan satranç şenliğinde dereceye girecek sporculara kupa ve madalyalarla birlikte on bin Türk Lirası para ödülü dağıtılacak.
Satranç İl Temsilcisi Cemal Gürsel Toy açılış töreninde yaptığı konuşmada satranç şenliği için Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'a teşekkürlerini sundu.
Yeşilyurt Belediye Başkanımız Türkiye'de tek başkandır. Neden tek başkandır? Çünkü satranç antrenörüdür kendileri. Geçen e, Uluslararası Altıntaş Satranç Turnuvamızda Hacı Başkanım daha belediye başkanı değilken, kendileri iş adamıyken satranca gönül vermiş olan bir kişi olarak antrenör kursumuza katılmıştı ve antrenör olmuştu. Satranca gönül veren satranç aşığı belediye başkanımız Hacı Polat'ı tekrar teşekkürlerimizle alkışlıyoruz çocuklar.
Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat ise satrancın bir akıl oyunu olduğunu, çocukların bir yandan eğlenirken diğer yandan da akli melekelerinin geliştiğini, stratejik derinliklerinin güçlendiğini ifade etti.
Satranç turnuvamızı aklınıza sağlık sloganıyla yürütüyoruz. Çünkü satranç bir zeka oyunudur, bir akıl oyunudur ve sizin düşünme melekenizi, stratejik düşünmenizi, alternatif düşünceler geliştirmenizi sağlayan, buna katkı sağlayan bir spordur, bir oyundur.
Konuşmalardan sonra Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, şenliğin ilk müsabakasını dokuz yaşındaki Esma Nur Özdemir ile yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Hekimhan Kadın Kolları tarafından ilçedeki maddi durumu iyi olmayan öğrenciler yararına Malatya Park Alışveriş Merkezi'nde kermes açıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Hekimhan Kadın Kolları tarafından ilçedeki maddi durumu iyi olmayan öğrenciler yararına Malatya Park Alışveriş Merkezi'nde bir kermes açıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Hekimhan Kadın Kolları Başkanı Emine Irgat Soyer, Malatya Park Alışveriş Merkezi'nde açılan kermes hakkında vatandaşı bilgilendirdi.
İlçemizde eğitim, öğretim gören fakir çocuklar yararına düzenlemiş olduğumuz kermese hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kermesimizde emektar bayanların hazırladığı yiyecekler, el işleri, örgüler ve başta olmak üzere hayırsever esnaflarımızın kermesimiz yararına bağışladığı yiyecekler, müzik aletleri, resim ve çeşitli eşyalar yer almaktadır. Kermesimiz hayırseverlerimizin eğitim öğretimine katkılarını sağlamak, veli, öğretmen ve öğrencilerimizin birlik ve beraberlik duygusuyla bir araya getirerek kaynaştırmak.
İlçe Belediye Başkanı Ali Seydi Millioğulları ise kermesten elde edilecek gelirlerin eğitim yararına kullanılacak olmasından dolayı kadın kolları üyelerine teşekkür etti.
Daha önce biz yerel yönetimlerde seçime girmeden önce Genel Başkan Yardımcımız Veli Baba'nın önerisi, İl başkanımızın ve kadromun önerisiyle Hekimhan'da bir, belki de çoğu illerde olmayan bir kadın dinlenme evi açmıştık. Bu kadar ürünün, bu kadar yapılan güzel yemeklerin veya arkadaşların yaptığı el işleri gerçekten uzun bir zamanda hanımefendiler, kardeşlerimiz fakir çocuklar adına, dar gelirler adına böyle bir emek çektiler.
En önemli sorunlarından birisi de elbette ki yoksulluk, fakirlik. Dolayısıyla bu her gün üzerimize çökmeye devam eden önemli sorunlardan birisi. Birçok öğrencimizin fakirlik yüzünden, yoksulluk yüzünden okuyamadığını, okulunu bıraktığını hepimiz biliyoruz. Tabi bugün Hekimhan Kadın Kollarımız e, gerçekten çok duyarlı bir davranış sergilemişler. Burada kendi el emekleriyle yapmış oldukları bu yiyecekleri, belki giyecekleri satarak fakir çocuklara bir katkı sağlamak istemişler. Buna kapılarını açan A V M yönetimine de ben teşekkür ediyorum. Ama Hekimhan'daki kadın kollarımızı, emeği geçen her arkadaşımızı tek tek yürekten kutluyorum.
Girişim Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mehmet Kavuk ise bu tür sosyal projelerin her zaman yanında olduklarını belirtti.
Ben de bugün Hekimhan'ımızın güzide insanlarıyla birlikteyiz. Güzel bir kermes hazırlamışlar. Biz de bu mekanı kendilerine Malatya Girişim Grubu A V M olarak açtığımız için mutluyuz. Kendilerini burada ne bileyim ben işte eğer eksikliğiyle beraber ağırlarsak ne mutlu bize.
Açılış konuşmalarının ardından kurdele kesimi ve kermesin açılışı gerçekleştirildi. Değerli izleyenlerimiz, tıbbi onkoloji uzmanı doçent doktor Ali Kaplan tüm kanser türleri içerisinde sigaranın üçte birlik etkisinin olduğunu belirtti. Sigara tüketiminin sona erdirilmesi durumunda birçok kanser türüne yakalanma riskinin de azalacağını söyledi. Tıbbi onkoloji uzmanı doçent doktor Mehmet Ali Kaplan, bir yedi Nisan kanser haftası nedeniyle yaptığı açıklamada kanserin kontrolsüz hücre çoğalması olduğunu belirtti.
Kanser e, kontrolsüz hücre çoğalması olarak e, tanımlanabilir. E, vücutta bir denge içerisinde hücre çoğalması. E, hücreye hem çoğal sinyali hem de e, öl sinyali gelebiliyor. İşte bu e, sinyaller arasında bir dengesizlik olunca, yani çoğal sinyali artınca veya öl, ölmesi yönündeki sinyaller azalınca kanserde bir çoğalma, e, hücrede bir çoğalma meydana geliyor ve bu kontrolden çıktığı zaman da kanserleşme e, oluşuyor. Bizim ilk amacımız hastalarımızı kanserden korumak, e, sağlıklı insanları kanserden korumak. Bunun için de hastalarımıza bir takım önerilerde bulunuyoruz. Bu öneri yapmak için de kanser sebeplerini öncelikle anlamamız gerekiyor.
Doçent Doktor Kaplan, kanserden korunmanın önemli bir bölümünün beslenme, yeşil sebze ve meyveleri tüketmekten geçtiğini aktardı.
E, Kanser sebeplerini üç bölüme ayırabiliriz. bir bölü üçü e, sigara olarak tanımlayabiliriz. bir bölü üçlük kısım beslenme. Beslenmede de yeşil sebze meyvelerden zengin beslenmeyi tercih ediyoruz.
E, kırmızı etten daha fakir ve kırmızı etle besleneceksek de veya hayvansal gıda tüketeceksek de bunları ateşe yakın pişirme yöntemleri dediğimiz mangal, e, kömür e, gibi e, veya odunla da olabilir. Ateşe yakın pişirme yöntemleriyle e, pişirmeyi tercih etmiyoruz. Daha çok ızgara ve haşlama tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü e, mangal türü e, pişirme yöntemlerinde bir takım hidrokarbonlar e, kanserojen madde olarak vücudumuza girebiliyorlar.
Doçent Doktor Kaplan, kanser hastalığında bir takım genetik faktörlerin olduğunu ve bunları değiştiremeyeceklerini ifade etti.
Bir takım genetik faktörler var. Bunları değiştiremiyoruz maalesef. Ancak ailemizde genç yaşta kanser vakaları görülmüşse bunlar için genetik danışmanlığa başvurmakta yarar var. Tüm bu önlemlere rağmen kanser gelişecekse biz erken teşhisi önemsiyoruz. Erken teşhis için de belli kanserlerde e, taramanın yeri var erken teşhis amaçlı. Bunlar meme kanseri, prostat kanseri, e, bağırsak kanserleri e, ve akciğer kanserleri ve e, kadın e, rahim ağzı kanserleri bunlar arasında yer alıyor. Ülkemizde de KETEM dediğimiz merkezlerde bunların taraması belli yaş gruplarında yapılmakta.
Ekonomik anlamda bir ilin gelişmişliğini artan işyerleri göstermekte. Bu anlamda Paşa Köşkü'nde açılan çiğ köfte salonu Türk mutfağının nedenli zengin olduğunu işaret ediyor bizlere. Ahmet Yalçın tarafından Paşa Köşkü'nde açılan ve Acım Bana Yeter sloganı ile yola çıkan çiğ köfte salonu damak tadına hitap ediyor. Çok sayıda davetlinin katıldığı açılışta Malatya Halk Eğitim Merkezi Folklor ekibinin oyunlarının ardından misafirlere çiğ köfte ikramı yapıldı. Açılışta bir konuşma yapan Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şevket Keskin, işyerlerinin ekmek kapısı olduğuna dikkat çekerek Allah hayırlı uğurlu etsin dedi.
Bu açılışın başta açan arkadaşlarımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Yanında daha bir sürü insan çalıştırmayı temenni ediyorum. Kazandıklarında çok iyi, güzel yerlerde harcamalarını Cenab-ı Allah nasip eylesin kendilerine. Tabii bizim için bir iş yeri en azından beş tane aş yeri deriz. Beş aileyi inşallah geçindireceği ve insanlara aş ve iş vereceği bir mekanı açıyoruz. İşte çiğ köftenin, çiğ köftenin, acım çiğ köftenin bir hayli Türkiye geneline baktığınız zaman e, çok büyük bir yer tuttuğunu görüyorsunuz. Ama inşallah bunu meslek sahibi olanlar, bu işi yapanlar, gerçekten ben bu işi severek yapan diyen insanlar açması gerekiyor.
Bismillah ya Allah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın. Allah bol kazançlar nasip eylesin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah hayırlı uğurlu etsin.
T V Malatya Haber Merkezi'nce hazırlanan bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yapımda ve yayımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu ve huzurlu yarınlar diliyorum.